Hmm. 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 Wow. Fidget toy. Hadi fidget toy yumurtamızı açalım. Ama açmadan önce eğer e, istediğiniz konseptli bir yumurta var. Mesela açıyorum. Oyuncak kosmetikleri şöyle, e, şöyle yılbaşı, şöyle yumurta, böyle yumurta. Ben o yumurtayı da hazırlayıp e, şu an görüp bir açarım. O yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi devam edelim.
Ben dediğimi yapsaydın. Oho. Gelmiyorum, gelmiyorum. Tamam, sus.
Yumurtamız kıpkırmızı tatlış bir yumurta. Biraz küçük ama olsun. Açıyorum. İlk fırlayan e, şey e, oyuncağımız olan ilk böyle küçük bir stres topu çıktı yumurtamızın içinden. Ev yapımı bir stres topu. Devam ediyoruz. Bir tane şöyle gördüğünüz gibi Simple Dimple çıktı. Bu Simple Dimple'ın e, açılışı var YouTube kanalımda. Onda oradan izleyebilirsiniz. Devam ediyoruz. Şöyle bir stres çarkı var. Şöyle. Biz bunu iki bin on altı iki bin on sekiz yılında falan almıştık. Bayağı eski. O sıralar ünlüydü, bayağı ünlüydü. Kitap fuarından almıştık. Bunu da bilmiyorum. Bakın. Bunu da bilmiyorum. Bunu da açılışı daha atmadım. İlk bu videoyu atacağım. Ondan sonra e, yılbaşı hediyelerimden bunun açılışı da var. Onu atacağım ondan sonra. E, o videoyu da isterseniz o yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle çok tatlı bir şey var. Adını bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazın. Şöyle Mickey Mouse'u ve mini bir popitim var. Şu an oynadığım sessiz tarafı. Şimdi hadi sessiz tarafıyla oynayalım.
Rengi turuncu gözüküyor ışıktan ama pembiş bir şey. Şöyle anahtarlık. Şöyle e, bir şey var. Bu glow hem karanlıkta da parlayabiliyor bayağı ama artık o kadar yapışkan değil. Bu birkaç gün tavanda kalmışlığı var. Evet. Şimdi popitlere geldik. Devam ediyoruz. Şöyle arkadaşımın hediye etti pamuk şeker pembesinde bir popit var. Şöyle sesi, sesi tarafını ayarladım. Şimdi dinleyin. Aynı zamanda bu videoda A S M R de oldu. Şöyle. Devam ediyoruz. Şöyle simli bir tane popitim var. Sim çok belli olmuyor ve pembe yine turuncu gibi gözüküyor. Bu da çok ee, büyük bir popit değil ama bunun kadar minnak da değil şimdi. Hadi şimdi ben bunu ses tarafıyla oynayayım. Dinleyin. Son oyuncağımız şöyle su yeşilinde bir popit. Şimdi bunu da ses tarafıyla oynayalım. Dinleyin. Evet, bu da bu şekildeydi. Evet, bu videomuz bu kadardı. Yumurtamızı açtık ve gördüğünüz gibi fidget toy yumurtasıydı. Eğer siz de bu tarz konsept, eğer siz de böyle ne bileyim oyuncak konsepti, çanta konsepti, şu konsept, zor bebek konsepti, en sevdiğim oyuncaklar konsepti tarzı yumurtalar istiyorsanız ben yani ben yine böyle bir video çekeceğim. Siz ya yorumlara yazın ya da ben kendi kafamdan çekerim. Çünkü ben bu tarz videoları çok seviyordum ve kendi kanalımı çektiğim için de çok mutluyum. Çektim ve gayet keyif aldım. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.